Dürüst Bakış kanalından hepinize selamlar. Bu akşamdan itibaren sizlere günün öne çıkan haberlerini ve analizlerini aktarmaya çalışacağım. Malumunuz son bir aydır Rojava'da DSG ve Suriye Milli Ordusu arasında çatışmalar yaşanmakta. Bu çatışmalara ilişkin hem Türkiye tarafından hem de SDG tarafından açıklama geldi. Kobani'nin batısında DSG ile Türkiye destekli SMO arasında çıkan çatışmalardan iki taraftan da çok sayıda kaybın olduğu belirtiliyor. Milli Savunma Bakanlığı ve Demokratik Suriye Güçleri çatışma ve bombardımanlara ilişkin bilançosunu açıkladı. Tişrin Barajı ve Karakozak Köprüsü'nü kontrol etmek için saldırı başlatan Suriye Milli Ordusu'na bağlı silahlı gruplar ile Demokratik Suriye Güçleri arasında yaşanan çatışmalar yoğun bir şekilde hala devam etmekte. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı bölgesi diye adlandırılan Fırat'ın doğusunda ve Rojava'da Halk Savunma Birliklerinin yani YPG'nin omurgasını oluşturduğu DSG'ye yönelik hava saldırıları ve bombardımanların bilançosunu açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı söz konusu bölgede 20 YPG'linin hayatını kaybettiğini belirtti. Açıklamada her nerede olursa olsun terör örgütleri ile mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar devam edecek ifadesi kullanıldı. Öte yandan DSG basın merkezi Tişrin Barajı ve Güneydoğu Minbic çevresinde yaşanan çatışmalara ilişkin bir açıklama yayınladı. Açıklamada söz konusu çatışmalarda 63 SMO üyesinin öldürüldüğü, çoğu ağır, 37'sinin yaralandığını belirtti. Çatışmalarda ayrıca bir tank ve 5 askeri aracın imha edildiği, 3 zırhlı BMP aracın hedef alındığı bilgisi de paylaşıldı. Öte yandan SMO güçlerinin Türk Silahlı Kuvvetlerine ait savaş uçakları ve insansız hava araçlarının desteğiyle Tişrin Barajı yakınlarındaki Aluş ve Tel Ariş köyleri ile Siritel Tepesi'ne geniş çaplı bir saldırı başlattığı da bildirildi. Öte yandan özerk yönetime yakın kaynaklar TSK'ya ait savaş uçaklarının Kobani çevresini ve Sirin beldesini hedef aldığını da aktardı. Öte yandan İngiltere merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Minbic kırsalında çatışmalar yaşandığını belirterek çatışmalarda çoğunluğu Suriye Milli Ordusu'ndan olmak üzere 37 kişinin de hayatını kaybettiğini açıklamıştı. Milli Savunma Bakanlığı yetkilileri ise dünkü bilgilendirme Suriye'de su kaynakları, enerji üretimi ve bölgesel güvenlik açısından stratejik öneme sahip bir nokta olan Fırat Nehri üzerindeki Tişrin Barajı'nın YPG tarafından son savunma hattı olarak değerlendirilmekte olduğunu da belirtmişti.
Konuya dair bir açıklama da Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan geldi. Suriye'deki yeni düzende artık hiç kimsenin amalı, fakatlı ifadeler kullanma lüksü yoktur. Bölücü örgüt ve Suriye'deki uzantıları için artık yolun sonu görünmekte. Defaatle söyledik. Böyle bir tehditle, yani PKK, YPG ile sınırlarımızda yaşama şansımız yok adımı ya başkası atacak ya da biz atacağız dedi. Suriye yönetimi Amerika'ya rağmen YPG operasyon yapabilir mi? Suriye yönetimi yapmaz ise Türkiye bu konuda adım atar mı? Şeklindeki soruyu yanıtlayan Hakan Fidan şunları kaydetti. Suriye sahasının terörden arındırılması 2025'in temel faaliyeti olacaktır. Terörle mücadeleyi en etkin Türkiye yapmaktadır. Türkiye bu uğurda kararlıdır. Bölgedeki terör örgütleri için yolun sonu. Terörün dini ve milliyeti yoktur. Terör örgütleri için Avrupa ya da Amerika gibi bir fark bulunmamaktadır. Terörsüz Türkiye hedefimizi Allah'ın izniyle gerçekleştireceğiz dedi. IŞİD ve PKK arasında ayrım yapmaksızın aynı kararlılıkla mücadeleye devam edeceğiz. Irak'ın güvenlik istikrarını ve barışını kendi ülkemizden farklı görmüyoruz. Irak ile yapılan 27 anlaşma ile ikili ilişkilerimizi kurumsallaştırdık. Yunanistan ile yakaladığımız olumlu ivmeyi de canlı tempoyu da sürdürüyoruz. Yeni süreçle ilgili başka bir soruya yanıt veren Hakan Fidan, örgütün birçok ülkeyle ilişkisi var, birçok istihbarat servisiyle operasyonel ilişkisi var, birçok ülkenin askeri yapısıyla ilişkisi var. Bu kadar sızılmış, manipüle edilmiş bir örgütün kendi liderlerinden gelen bir talimatla ilgili ne derece güçlü refleksi olabilir? O başka bir sorun alanı diye konuştu. Geçmişte örgüt liderliği talimat verdi. Silahları bırakın ve çıkın diye. Bu yönde bir çıkış başladı. Daha sonra Suriye meselesi bahane edilerek bunu durdurdular. Şimdi yaklaşık 11 yıl sonra aynı senaryoyla karşı karşıyayız. Dinlerler mi? Kendi tercihleri. Biz devlet olarak bütün hesabımız bu türden varsayımlar konu üzerinden değil, gerçekli hesaplamalar üzerinden olmak durumda. Biz tehdit analizini profesyonel bir şekilde yapıyoruz. Bu analizi yaptıktan sonra ne türden diplomatik araçlara ihtiyaç var, ne türden askeri istihbarat araçlarına ihtiyaç var. Bunları tespit edip yolumuza devam edeceğiz, dedi. Öte yandan Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump'a Rojava ve Suriye'deki ABD askeri varlığını sürdürmesi çağrısında bulundu. Abdi, geri çekilmenin Suriye'de IŞİD'i yeniden canlanma riskinin de artacağını vurguladı.
İngiliz The Guardian gazetesine demeç veren Mazlum Abdi, IŞİD'in çöküş yaşayan Esad rejiminden ele geçirilen silahlarla çöl bölgesinde güçlendiğini de söyledi. Abdi, Kürt güçlerinin Türkiye ve Ankara'nın Suriyeli vekil güçleri tarafından artan baskı altında olduğunu belirtti. Bölgede istikrarın kilit faktörü ABD'nin sahadaki varlığıdır diyen Abdi, ABD askerlerinin çekilmesinin IŞİD dahil birçok terör yapılanmasının yeniden canlanmasına yol açacağını da ifade etti. Abdi, teröristlerin DSG'nin bölgeyi Türkiye ve müttefiki Suriye Milli Ordusu'nun saldırıları karşısında savunmakla meşgul olmasından faydalanarak IŞİD mahkumlarının tutulduğu cezaevlerine saldırmayı planladıklarını da söyledi. Trump'ın Amerikan kuvvetlerinin geri çekilmesiyle ortaya çıkacak olan riskleri anlayacağını düşündüğünü ifade ederek ABD'deki son terör saldırıları yeni yıl günü New Orleans'ta gerçekleşen IŞİD ilhamlı saldırıya atıfta bulunarak terör tehdidinin arttığını söyleyen bir işarettir dedi. Mazlum Abdi, Biden yönetiminin Türkiye ile özerk yönetim arasında arabuluculuk çabalarına da odaklandığını söyledi. İki taraf arasındaki durumu kısmen istikrarlı olarak tanımlayan Abdi, Fırat bölgesindeki sınırlı çatışmalar dışında durumun sakin olduğunu da belirtti. Bölgenin gelecekteki istikrarının ABD askeri varlığını sürdürmekten geçtiğini vurgulayan Abdi, ABD kuvvetlerinin olası bir çekilmesinin yeni bir kaotik duruma yol açacağını da ve bu durumun Kürtleri tehdit eden nedenlere yeni bir iç savaşa yol açabileceğini de söyledi. Cuma günü Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Ankara'nın taleplerini karşılamamaları halinde Rojava'ya yönelik bir askeri operasyon başlatacaklarını da söylemişti. Fidan bir televizyon röportajında gerekeni yaparız dedi. 2019 yılında ilk görev döneminde Donald Trump, Rojava ve Suriye'deki tüm ABD güçlerini çekme kararı almıştı. Hepiniz de hatırlıyorsunuz o süreci. Trump bu kararını Kürtler ABD ile birlikte 2. Dünya Savaşı'nda savaşmadı diyerek savunmuştu. Trump'ın bu ayın sonunda yeniden göreve gelmesi ABD askerlerini yeniden daha önce 2019 yılında olduğu gibi geri çekebileceğine dair spekülasyonlar ortada gezmekte. Abdi, Trump'ın seçenekleri değerlendirirken Avrupa desteği için de çağrıda bulundu. Mazlum Abdi, DSG yalnızca kendi halkı adına değil, Avrupa ülkeleri adına da IŞİD'e karşı savaştı dedi. Ve Avrupalı müttefiklerin IŞİD'e karşı uluslararası koalisyondan vazgeçmeyeceğini de ekledi. Suriye ve Rojava'da 900 ABD askerinin konuşlu olduğu bugüne kadar düşünülüyordu. Ancak geçen ay Pentagon bu rakamın 2000 olduğunu açıklamıştı. Bütün bu yaşanan gelişmelerin ışığında tüm gözler Trump'ın görevi devir alacağı 20 Ocağa çevrilmiş durumda.
Olası Trump'ın görevi devralması ardından ABD askerlerini Suriye'den geri çekme kararı alması durumunda Türkiye'nin Rojava'ya yönelik hem havadan hem karadan kapsamlı bir saldırı başlatması beklenmekte. Yani şu an Türkiye Trump'ın geleceği tarihi beklemekte. Ya Trump ABD askerlerini geri çekecek, Türkiye'de kapsamlı bir operasyon başlatacak ya da Trump ABD askerlerini geri çekmezse o zaman işler değişir. Ya bir anlaşma yapılır ya da Türkiye ABD'ye rağmen Rojava'ya bir operasyon başlatabilir mi? Hepimiz göreceğiz. Bu akşamki bültenimizin sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelişmeleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.